Benim sevgilim senden daha başarılı canım.
Nasıl?
Erkeğin özü geliyor.
Alo Engin. Sana yedi cüce alacağım.
Neden?
Çünkü tam bir pamuk prensessin.
Aslında altı tane de yeter. Birini de siz oynardınız Midilli Bey.
Sen maldan anlıyorsun hanımefendi.
Anlarım. Mesela sen tam bir malsın.
Önemli olan insanın içindeki iyiliği çıkar.
Adam içindeki iyiliği çıkarıyor demek ki. Et kanlı, yiğit canlı gerek derler. Tuzluk nerede?
Oğlum hele gel. Nusret benim tuzluk.
Sucuk mu bu? Bu nasıl şov? Sen beni kut mu edeceksin?
Hem de very good edeceğim.
Hayret bir şeysin ama.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.